Kalecik ve çevresinin milattan önce üç bin beş yüz dört bin yıllarına kadar uzanan bir tarihi vardır. İlçe ve civarına Kalkolitik dönemde yerleşimin başladığı tahmin edilmektedir. Bölge Hititler tarafından yerleşim merkezi olarak kullanılmıştır. Bölgede bulunan tarihi eserler incelendiğinde milattan önce dört bin yıllarında Friglerin de bu bölgede bulundukları anlaşılmıştır. Kalecik, ilerleyen dönemlerde Büyük İskender'in ve daha sonra Doğu Roma İmparatorluğu'nun hakimiyetine girmiştir. bin yetmiş beş yılında Türkler bu bölgeyi fethetmiş, bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet'in Çavdaroğullarını yenmesiyle Kalecik ve çevresinin yönetimi Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Bölgenin bu dönemde ticari olarak hareketli ve gelişmiş olması Küçük Mısır olarak anılmasına sebep olmuştur. Köklü tarihinin yanında kültürel zenginliğiyle de dikkat çeken Kalecik, Ankara'nın önemli turizm bölgelerinden biri olma özelliğini sürdürmektedir.